Biz teşekkür ederiz. Değerli konuklar, biraz süremiz sarktı. Sayın Abdullah Erdem Cantimur Üstadımı davet ediyorum. Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı. Buyurun Sayın Bakan Yardımcısı.
Değerli Bakanım, odamızın ve derneğimizin çok değerli başkanları, üniversitelerimizin çok değerli akademisyenleri, hocalarımız, değerli meslek mensuplarımız, değerli katılımcılar, ben de sizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii son konuşmacı aslında sürenin kalmadığı noktada konuşmaya başlar. Ondan sonra her yerden kısmaya başlar. Ne anlatsam falan diye düşünür. Acaba ne önemli ne önemsiz derken tabii konuşması da böyle biraz kışa döner. Şimdi özellikle on birinci Muhasebe Uzmanları e, Derneğimizin düzenlemiş olduğu kongrenin hayırlı olmasını niyaz ediyorum. Ayrıca bu kongrede sunum yapacak, konuşma yapacak tüm e, konuşmacıları şimdiden tebrik ediyorum. Aslında bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Ama aslında konuşacağımız konu sürdürülebilirlik değil. Konuşacağımız konu aslında bugün Türkiye'nin geleceği. Aslında konuşacağımız konu sadece Türkiye'nin geleceği de değil. Aslında bugün konuşacağımız konu dünyanın geleceği. Dolayısıyla ben bu o, sürdürülebilirlik konusunun çok önemli olduğunu ve artık bundan sonra Türkiye'nin ve dünyanın sürekli gündeminin sürdürülebilirlik olacağını buradan ifade etmek istiyorum. Ve bu alanda da hakikaten birçok meslekler ve uzmanlık alanları olacağını da özellikle ifade etmek istiyorum. Tabii öncelikle bizim sürdürülebilirliğin ne olduğunu anlamamız lazım. Bence çok önemli bu. Yani eğer buraya biz katkı verebileceksek bunun bütün toplum tarafından çok iyi anlaşılması lazım. Tabii ki buradaki hazırın bunun ne olduğunu biliyor. Ama topluma da bizim bunu öğretmemiz lazım. Çünkü bu konu ne beni, ne sizi, ne başkalarını, ne şirketlerini, şirketleri ilgilendiren bir konu değil. Bu konu dünyada yaşayan bütün canlıları ve hepimizi ilgilendiren bir konu. Bu açıdan bu konu üzerine hakikaten bir ülke olarak, devlet olarak eğilmemiz gereken önemli bir konu.
Sürdürülebilirlik dediğimiz zaman ben de acaba dedim nereden başlasam? Tabii hayatımızı sürdürüyoruz. Eğitimimizi sürdürüyoruz. Ekonomimizi sürdürüyoruz. Yani şu anda zaten sürdürüyoruz. Fark ne? O zaman sürdürülebilirliğin içerisindeki en önemli kavramı bulmamız lazım veya kavramları. Ve bunların içerisindeki en önemli kavramlardan bir tanesi verimlilik. Yani ülkemizin, dünyamızın bütün kaynaklarını en verimli şekilde kullanabilmeliyiz. Bu önemli. Toprağı, suyu, çevreyi, parayı, bütün kaynaklarımızı en verimli şekilde kullanabilmeliyiz. Peki sürdürülebilirliğin merkezinde ne var? Sürdürülebilirliğin merkezinde değerli arkadaşlarım, insan var. İnsanın geleceği var, çocuklarımızın geleceği var, ülkemizin geleceği var, dünyanın geleceği var. Yani bu konuları konuştuğumuz zaman çok önemli şeyler konuştuğumuzun hepimiz farkındayız. Arkadaşlar bahsetti, biz buraya nereden, nasıl geldik? bin yedi yüz altmışlı yıllarda sanayi devriminin İngiltere'de başlamasından Avrupa'ya, Amerika'ya yayılmasından sonra dünyada ciddi bir üretim hamlesi başlatıldı. Uluslararası rekabet sanayileşmeyi hızlandırdı ve elimizdeki imkanları, kaynakları, hatta kıt kaynakları hızlı bir şekilde tüketmemizin yolu açıldı. Ve biz kaynaklarımızı hızlı bir şekilde tükettik. Ve bir süre sonra kaynak yetersizliği, çevreye ilişkin kaygılar, iklim değişikliği ve küresel ısınma gibi konular önümüze geldi. Belki bundan on beş, yirmi, yirmi beş sene önce ozon tabakası delindi dendiğinde e, acaba ya ne delindi, ne olacak delinse falan gibi şeyler konuşmuş olabiliriz. Veya küresel ısınma dediğimiz zaman küresel ısınma ne olacak? Yani bir derece, iki derece ısınsa ne olur? İyidir bu falan. Belki daha az e, kışın üşümeyiz diyebiliriz. Ama bunun böyle olmadığı ortaya çıktı. Bütün can, insanlık hayatını, bütün canlı hayatını etkileyen bir şeyin ol-, olduğu ve oraya doğru hızlı bir şekilde ilerlendiği ortaya çıktı. Ve bu çevreye ilişkin endişelerimiz dünyada bazı tedbirleri almamızı gerekti. Bütün ülkelerin bazı tedbirleri almanın ister istemez önü açıldı. Düzenleyici tedbirler yaptılar. Yani yasaklar getirildi, kotalar getirildi.
Çeşitli anlaşmalar, gönüllü uyum anlamında çeşitli anlaşmalar yapıldı. Ve ekonomik tedbirler alındı ve artık bundan sonra ekonomik tedbirler ciddi şekilde artmaya başlayacak. Çevreyi koruma adına. Artık bundan sonra şirketlerin kurumsal yönetim anlayışı içerisinde sürdürülebilirlik kavramı olacak. Hiçbir şirket üretirim, satarım diyemeyecek. Nasıl üretirim, nasıl satarım, nasıl önlem alırım, nasıl çevreyi koruyabilirim? Artık bundan sonra şirketlerin gündeminde olacak. Eğer biz ülkemizdeki insanlarımızın refahını artıracaksak, milli geliri artıracaksak, üretim yapacaksak, istihdam artıracaksak, ihracat yapacaksak özellikle sürdürülebilirlik konusunda ciddi önlemler almamız lazım. Yoksa ürettiğimiz mallar elimizde kalacak. Kimse almayacak. Hiç kimse almayacak. Diyecekler bize, siz bu ürünü üretirken ne yaptınız? Doğayı kirlettiniz mi? Çevrecilik adına ne yaptınız? Bu ürünün üretilmesi esnasındaki çevre kirliliğini ortaya koyarken yap, aldığın önlemler ne? Bunları soracaklar. Hiçbir önlem almadıysan diyecek ki sen bu malı benim ülkeme satamazsın arkadaş diyecek. Satamayacağız. Dolayısıyla rekabet edebilmenin en önemli yollarından bir tanesi de artık sürdürülebilirlik konusunda ciddi şekilde adım atmak. Dünyada şirketler sürdürülebilirlik konusunda attığı adımlarla belki daha çok rekabet edebilir hale gelecekler. Bu konuda yatırım yapan, para harcayan, katkı veren şirketler belki daha da çok büyüyecek. Şimdi konuşuluyor sürdürülebilir finans, yeşil fon falan konuşuluyor. Nedir bunlar? Diyorlar ki eğer sen almış olduğun parayı çevreyi kirletir şekilde üretim yaparsan ben sana kredi vermiyorum diyor. Ben sana kaynak sağlamayacağım diyor. Ben sana fon sağlamayacağım diyor. Senin diyor yapacağın üretim çevreyi kirletmemeli. Dolayısıyla hem fon toplayıcılar hem fon sağlayıcılar artık bundan sonra kredilerini ve imkanlarını, teşviklerini, yatırım, yatırımlar özellikle yeşil yatırım yapabilen, yani çevreyi kirletmeyen şirketlere aktaracaklar. Çevreyi kirleten şirket ekonomik, finansal olarak artık bundan sonra çok fazla kaynak bulamayacak. Bankalar da bunu yapacak. Bankalar da kredi vermeyecek. Kredi kuruluşları da kredi vermeyecek. Yani bu belki en önemli yaptırım diyebiliriz. En etkili yaptırım. Çünkü şirketlerin en azından ülkemizde yüzde doksan yedi, yüzde doksan sekizi finans kurumlarıyla, özellikle bankalarla çalışıyor.
Yani artık şirketler muhakkak gündemlerine ve kurumsal yönetim planlamalarına kesinlikle sürdürülebilirlik kavramını almak zorunda. Şimdi Avrupa Birliği birçok kararlar aldı. İhracatının yüzde kırk sekizini Avrupa Birliği ülkelerine yapan bir ülke olarak bizim Avrupa Birliği'nin yapmış olduğu bütün önlemleri, tedbirleri takip etmemiz lazım. Çünkü yarın onlara biz mal satamayabiliriz. Şimdi ne diyorlar? Net sıfır. Diyorlar ki iki bin elli sonuna kadar net sıfır kararı aldık. Yani çevre kir-, çevreyi kirletmeyecek kurallar ortaya koyuyoruz. Net sıfır. O zaman bizim de bu net sıfır konusunda adım atmamız, yasal düzenlemeler yapmamız lazım. Ve Avrupa Birliği Yeşil Taksonomi adı altında çevresel açıdan ekonomik faaliyetleri belirlemeye başladı. Yani çevresel açıdan hangi ekonomik faaliyetler sürdürülebilirlik konusunda listeye alınacak? Bizim bu konuda muhakkak çalışma yapmamız lazım. Yapıyoruz da zaten. Dolayısıyla ülke olarak çok büyük kaynağa ihtiyacımız var ve fakat bu, e, kaynağı hem bulmak hem uygulamak ve aslında en önemlisi toplumda bilinç oluşturmamız lazım. Yani sürdürülebilirlik konusu, e, önemli bir konu olduğunu, bu konunun ve bütün toplumun bütün kesimlerinin, hatta ilkokuldan başlayan, e, bir eğitim sistemiyle bizim bu konuları artık topluma anlatmamız, insanlara anlatmamız, şirketlere anlatmamız lazım. Şimdi Türkiye'de aslında şirketler bu işin farkında değil. Biz Hasan Bey'le konuşuyoruz, geliyor devamlı. Yani şirketler bu işin farkında değil. Karşılarına ne çıkacağının farkında değil. Hocalarımız da bunu, hocalarımızın videolarını izliyorum. İzlemiyor zannetmeyin YouTube'dan falan. Yani ne var ne yok konuşmalarını izliyorum. Başka türlü artık bilgiye ulaşmak çok kolay. Kamu gözetim kurumu olarak, sivil toplum kuruluşları olarak ve, ve, e, bilinçli meslek örgütleri olarak biz şirketleri bu konuda bilinç-, bilinçlendirmemiz lazım. Hasan Bey'e söyledim. Üniversitelerimizde temas kur. Hocalarımızla temas kur. Meslek örgütlerimizle temas kur. Hepsiyle programlar yap. Her konuyu anlatın. Şirketlerle, O S B'lere gidin, onlara anlatın. Her yerde bu sürdürülebilirlik konusunu anlatın diye Hasan Bey'e de talimat verdim. Sağ olsun o da çok gayretli çalışmalar içerisinde. Aslında vakit darlığından biraz kısa geçti. Hasan Bey, senin bunu yapacağın sadece bir konferans mesele konusu. Bunları bir konferans olacak şekilde bütün meslek mensuplarına anlatın. Yani meslek mensuplarımızın eğitimi de bu alanda çok önemli.
Şimdi başkan söyledi, Hasan Başkan dedi ki ya meslek mensupları işte sürdürülebilirliğin muhasebeyle ne alakası var? Değerli arkadaşlar, biz sürdürülebilirliği mali tablolarımız üzerinden ortaya koymamız lazım. Yani şirketin sürdürülebilirlik konusunda, çevre konusunda e, aktifi belli, cirosu belli, karı belli. Bu konuda ne kadarını bu alana ayırdığını bizim mali tablolardan görüyor olmamız lazım. Başka türlü şirketin bu konuda ne yaptığını anlamak mümkün mü? Hatta şimdi daha da bunun ötesine giden bir yapı var. Entegre raporlama. Hocalarımızdan öğreniyorum bunları. Bak el kaldırdı orada. Hocam bilgiler için teşekkür ederim. Entegre raporlama. Şimdi diyorlar ki bundan sonra şirket gelecekte yapacak olduğu çevreye ilişkin yapacak olduğu faaliyetleri entegre raporlama olarak raporlayacak. Ne olacak o zaman? O zaman o raporla gidecek finans kuruluşlarına, bak diyecek, ben çevrecilik adına şunları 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 yapacağım diyecek. Ben bunu raporla şeyime koydum, programa koydum diyecek ve orada daha rahat, daha kolay finans temin etme imkanı bulacak. O açıdan bizim meslek mensubu arkadaşlarımıza çok iş düşüyor. Zaten bu raporları muhakkak o şirket bünyesindeki sürdürülebilirlik uzmanlarıyla beraber çalışarak ortaya koyacak. Çünkü her şirketin e, üretiminde, yönetiminde sürdürülebilirlik planlamasının ayrı yapılması lazım. Her şirket farklı. Her şirketin bu konuda ortaya koyacağı imkan farklı. Karşı karşıya kaldığı olaylar farklı. Yani çok büyük bir alandan bahsediyoruz. Sayın Bakanım dedi, ben dedi bir dedi trenle bir uçak defteri tutmadım, hepsini tuttum dedi. Ama bundan sonra bütün şirketlerle ilgili sürdürülebilirlik bilgilerini edinmeniz lazım Sayın Bakanım. Yani farklı bir alan. Ama siz derseniz ki muhasebecilere para vermiyorlar, e, meslek mensubu arkadaşlar da bu işi yapınca faturayı kessin, yasal bir engel yok. Desin ki ben e, efendim işte enflasyon muhasebesi yaptım, bunun bedeli bu desin, buna bir engel yok. Yani bugün e, Hazine ve Maliye Bakanlığı ücret tarifesinde minimum, limit, asgari tarifeyi ortaya koyuyor. Tavan yok bak. Bazı mesleklerde tavan var. Tavan yok, taban var. Tavan size ait bir şey. Çok alırsanız da hiç kimse size niye çok aldınız demez. Yani meslekte kırk dördüncü yılını yaşayan bir meslek mensubu olarak ben bunu söylüyorum.
O açıdan hem meslek mensuplarımızın e, bu konuda duyarlı olması önemli ve hem, hem de meslek mensuplarımızın bağımsız denetim gibi sürekli eğitimlerinin Kamu Gözetim Kurumu tarafından sağlanması lazım. Bunlar önemli. TÜRMOB da bu konuda ciddi çalışmalar içerisinde. Ben özellikle TÜRMOB'a çok teşekkür ediyorum. Yani mesleği ilgilendiren her konuda TÜRMOB da ön plana çıkıyor. Ben Hasan Bey'e de söyledim zaten, TÜRMOB'la yakın ilişki içinde olacaksın diye. Çünkü TÜRMOB'un imkanları daha fazla. Ve inanın şu anda biz devlet olarak da elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Biz Hazine ve Maliye Bakanlığı olarak hem on ikinci Kalkınma Planı'nda hem de orta vadeli programda sürdürülebilirlikle ilişkili şeyler ortaya koyduk. Hocam ben de onları vereyim size. Tamam mı?
Cevdet Bey'le tartıştık onu.
Tartıştınız mı? Yani ne yap, önümüzdeki yıllarda ne yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor? Neyimiz eksik? Hep onları ortaya koymaya çalıştık. Ama ben tabii hocalarımızdan şunu rica ediyorum gene. Bizim e, Hazine ve Maliye Bakanlığı olarak, Çevre Şehircilik olarak aslında bütün bakanlıkları ilgilendiren, ilgilendiren bir konu bu. Yani dedim ya, yediden yetmişe bütün insanlığı ilgilendiren bir konu bu. Bu konuda eğer bizim bir eksikliğimiz ve atmamız gereken bir adım varsa hocalarımızdan rica ediyorum. Onlar da bizi uyarsınlar, biz de gerekli adımları atalım. Ancak ülkemizi böyle kalkındırabiliriz. Üretimle kalkındırabiliriz. İhracatla kalkındırabiliriz. İstihdamla kalkındıra-, kalkındırabiliriz. Biz sürdürülebilirlik konusunda adım atmadan ya üretimleri yavaşlatalım deme şansımız yok. Üretim, istihdam devam edecek. Fakat sürdürülebilirlik konusunda da bütün dünyanın atmış olduğu adımları atacağız. Eğer herkesten daha önce atıp, adım atabilirsek bütün şirketlerimiz rekabet üstünlüğünü ele geçirmiş olur. Aslında konuşulacak çok şey var ama Güler hocamın vaktini aldık. Yani ben baktım saate, ben vakte çok uyan bir insanım zamana, ama e, maalesef bu toplantılar böyle oluyor. E, çok zamana e, uyulmuyor. Ben çok teşekkür ediyorum. Özellikle Muhasebe Uzmanları Derneğimize, ki şunu ifade etmem, etmem lazım. Bakan Bey ifade etmedi. Türkiye Muhasebe Uzmanları Derneği değil mi adı? Bakın başında Türkiye var. Bir derneğin e, isminin başına Türkiye konması ancak Bakanlar Kurulu kararıyla olur. Hiç kimse kafasına göre bir şeyin yanına Türkiye koyamaz. Eğer Türkiye konduysa bu dernek birçok platformda ülkemizi temsil ediyor demektir. Dolayısıyla biz Türkiye Muhasebe Uzmanları Derneğimizden çok daha önemli ve etkili faaliyetler bekliyoruz. Ben inşallah her zaman katılmaya çalışacağım. Ve sözlerimin sonunda da hem derneğimize hem katkı veren hocalarımıza, panelistlere çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepinize hayırlı cumalar.